Dolayısıyla Ukrayna'daki savaş durduğunda Rus ordusu ertesi gün yeniden Şam'ı işgal edecek ve yeni bir savaş başlayacak. Arkadaşlar gelin size askeri haritayı gösterelim. Elimizde iki ittifak var. Hristiyan Rus Şii İran ittifakı. Artı Irak Şii bir hükümetin yönetimi altında. Lübnan ise Hristiyan. Tabii ki Lübnan Suriye devrimine karşı bildiğiniz gibi Suriyeli mültecileri tutukluyor. İsrail de var. Yani karşımızda Haçlı Şii Yahudi ittifakı var. Anlaşıldı mı? Pekala. Peki Diğer taraftan karşı bir ittifak oluşuyor bu Müslüman ittifakı. Türkiye, Suriye ve Azerbaycan ittifakı. Dolayısıyla tabii ki Azerbaycan'ın Suriye'ye petrol ve gaz gibi şeyler göndermeye başladığını görüyorsunuz. Tabii ki Azerbaycan, İsrail'in dostu. Yani önemli olan şu ki, siyasette her zaman çelişkiler bulursunuz ve bu tür şeyler olur. Peki bazıları diyor ki, Azerbaycan Şii'dir. Aslında Azerbaycan pratikte Şii değil. Çünkü Azerbaycan'ı yöneten kişi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Ali bin Ebu Talib'in soyundan değil, bunu iddia etmiyor da. Şimdi, Şii inancında bir temel esas var. O da şu, hükümdarın Ali bin Ebu Talib'in soyundan olması gerekiyor. Hatta sen Ebu Bekir Ömer'e, sair sahabelere ve Kur'an'a lanet okursan, bütün bunları yaparsan dahi İran'daki Hizbuş şeytan yine de seni kabul etmez. Halifeliğin Ali'nin soyunda olduğunu söylemen gerekir yöneticinin Hümeyni gibi siyah giyip ben Ali'nin soyundanım demesi lazım. Artı bir de onlara bağlı. Sadık olman gerekir. Yani Azerbaycan'ın bu iki şartı eksik. Azerbaycan hükümeti diyor ki biz meşruiyetimizi halktan alıyoruz. Hz. Ali soyundan olmamıza ya da buna benzer bir şeye ihtiyacımız yok. Diğer taraftan biz zaten 60'lı 70'li yıllardan beri İran'daki mollalara bağlı değiliz. Her neyse bu konuya girmek istemiyorum. Konumuz bu değil. Arkadaşlar mesele şu ki şimdi ne olacak? Olacak olan şu. Rusya Azerbaycan'ı işgal edecek, petrolü ve gazı ele geçirecek. İran da bunu destekliyor. Çünkü tabii ki şu anda olan şey ABD Başkanı Trump'ın sponsorluğunda bir barış anlaşması yapıldı. Buna göre bir yol açılacak. Bu yol Azerbaycan ve Ermenistan'dan geçiyor. Tabii ki bu şunu ifade ediyor. Bir Türkiye-İslam Bloğu, Azerbaycan ulaşım hattı açılıyor. Bu İslam Bloğu Orta Asya'daki Türkmenistan, Kazakistan gibi ülkeleri kapsıyor. Yani arkadaşlar burada Türkiye çok tehlikeli bir şey yapıyor. Rus ordusu buna izin vermeyecek. Bakın Türkiye ne yapıyor? Orta Asya'ya bir ulaşım hattı kuruyor ve böylece Türkiye Rusya'nın sırtına binmiş olacak. Dikkat edin. Orta Asya'daki İslam bloğu Rusya tarafından işgal edilmiş bir Müslüman toprağıdır. Maalesef Rusya işgal ettiği Müslüman topraklarını Kazakistan'ı ve Orta Asya'daki Müslümanları bölgeleri kendi arka bahçesi olarak görüyor. Şimdi Türkiye bu hat üzerinden yürüyecek. Bu yüzden İran açıkça şunu söyledi. İran ordusu saldıracak ve bu bölgeye egemen olacak. Rusya şu anda zaten askeri olarak tahrik ediyor ve belki de Ukrayna savaşını durdurur durdurmaz saldırıp Azerbaycan'ı işgal etmek için hazırlanıyor. Azerbaycan için çok tehlikeli bir askeri durum. Suriye açısından bakarsak bence Rus ordusu yeniden Suriye'de Laski'ye ye saldıracak. Zaten Rus güçleri Laski'ye ve Tartus'ta bulunuyor. Dolayısıyla Rusya bu bölgeleri işgal edecek. Tabii ki Türkiye bir hamle yapabilir mesela. Boğazları kapatabilir ve Rusya'ya geçemezsiniz diyebilir. Çünkü tabii ki Suriye hükümeti Laskiye'nin işgaline karşı çıkarak Rusya'ya savaş ilan edecek. Türkiye'de boğazları kapatacak. Ama bu çok basit bir engelleme, Rusya güçlerini İran üzerinden deniz yoluyla ve Irak üzerinden kara yoluyla gönderebilir. Tabii ki Irak, İran tarafından işgal edilmiş bir topraktır. Rusya bu şekilde Suriye'ye saldırmaya başlayabilir. Aynı zamanda Lübnan'daki Hizbullah da Suriye'ye saldıracak. Ardından İsrail de saldıracak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durum buna müsait. Ürdün ve Körfez istihbaratı güneyde, Dera gibi bölgelerde milisler oluşturabilir. Bir de Ahmet el-Avde milisleri var. Dera'yı kontrol eden Ahmet el-Avde milisleri şimdi nerede? Buzdolabında onu zamanı geldiğinde çıkarırlar. Ukrayna savaşı biter bitmez başka bir felaketle karşı karşıya kalacağız. Neticede elimizde 1923'te mevcut Türkiye'yi kuran Lozan Antlaşmasının tam metni var. Lozan Sykes Picot demek Sykes Picot Şam'ı böldü. Lozan Türkiye'nin bölünmesi ya da Osmanlı Devleti'nin parçalanması demek. Yani elimizde Körfez ülkelerinin Sykes Picot'u var. Aynı şekilde elimizde Fas, Cezayir ve Tunus'un Sykes Picot'u var. Türkiye'nin Sykes Picot'u ve Şam'ın Sykes Picot'u var. Dahası Mısır ve Sudan'ın da Sykes Picot'u var. Yani önemli olan şu. Lozan Antlaşması'na baktığımızda Türkiye'nin yani Osmanlı Devleti'nin yıkıldığını ve artık var olmadığını ilan eden bir anlaşma olduğunu görüyoruz. Artı Lozan Antlaşması'nın Türkiye'nin gerçek anayasası olduğunu anlıyoruz. Yani Lozan Antlaşması 1923'te İngiltere ile Türkiye arasında Osmanlı Devleti'nin ilga edilmesinden sonra imzalandı. Tabii ki Ankara hükümetinin İngiltere ile anlaşma yapabilmesi için Osmanlı Devleti'nin ilga edilmesini şart koştular. Çünkü Osmanlı Devleti hala mevcutken devletler bu antlaşmayı nasıl imzalayacak? Kaldı ki Lozan Antlaşması'nı okuduğumuzda Türkiye'nin iç işlerini düzenleyen anayasa maddeleri içerdiğini görüyoruz. Bu maddeler uluslararası ilişkilerle ilgili değil. Türkiye'nin sınırlarından bahsediyor. Türkiye'de kullanılan dilden bahsediyor. Türk'ün kim olduğundan bahsediyor. Türk hükümetinin Müslüman olmayanlara vatandaşlık vermesi gerektiğini söylüyor. Çünkü antlaşma Türk'ün Müslüman olduğunu kabul ediyor. Bu yüzden Kürtlerden bahsetmiyor. Çünkü Kürtler Müslüman. Antlaşma yabancı okullardan, diğer dinlerin okullarından bahsediyor. Türkiye'deki Müslüman olmayanların durumundan bahsediyor. Ama bu antlaşmada Türkiye ile İngiltere ve Avrupa ülkeleri arasında yapılmış. Fakat içinde İngiltere'deki Müslümanların durumuna dair bir madde bulamazsınız. İngiltere'de Müslüman okullarının olacağından, Müslüman camilerinin olacağından ya da benzer şeylerden bahsetmiyor. Dolayısıyla Lozan Antlaşması'nın hala Türkiye'nin gerçek ve fiili anayasası olduğunu görüyoruz. Bu antlaşma, Türkiye'nin iç işlerine dair zorla dayatılmış bir anayasadır. İngiltere ordusunun ve tanklarının gücüyle Müslüman bir ülke olan Türkiye'ye dayatılmıştır. Peki neden hala geçerli? Çünkü Müslümanlar Birinci Dünya Savaşı'nda yenildiler. İkinci Dünya Savaşı'nda da yenildiler ve hala yenik durumdalar. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yaptığı her şey yenilgi koşullarını iyileştirme çabasıdır. Üçün, dünya savaşı geliyor. Eğer Müslümanlar olarak bunda da yenilirsek, haritadan silineceğiz ya da tamamen yok olacağız. Eğer Allah'ın izniyle galip gelirsek, bu antlaşmayı değiştireceğiz. Üçüncü Dünya Savaşı'nda galip gelebilmemiz için Allahu Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de söylediğini yapmamız lazım. Allah Teala çekişmeyin yoksa gücünüz gider başarısız olursunuz diyor. Müslümanlar olarak birleşmemiz gerekiyor. Adı ne Türkiye ne Suriye ne Irak ve ne de Mısır olan birleşik yeni bir devlet kurmamız lazım. Çin tehlikesine ve Rus bloğuna karşı koyabilen yeni bir devlet kurmalıyız. Çin 9 milyon kilometre kare. Buna karşı bizim de 9 milyon kilometre bir devlet kurmalıyız. Rusya 17 milyon kilometre kare. Bizim de 17 milyon kilometre bir devlet kurmamız lazım. Aksi takdirde arkadaşlar 60 küsür felakete uğrayacağız. Maalesef tüm TV kanalları ve haber bültenleri bizi geçici meselelerle oyalıyor. Şu futbolcuyla, şu şarkıcıyla, şu yönetmenle kavga etti gibi boş konuşmalarla bizi meşgul ediyor. Lütfen Lozan Antlaşması'nı dinleyin. YouTube'da izlemenizi istediğim videolar var, lütfen izleyin. Facebook, Twitter, Instagram ve TikTok sayfalarımız var, abone olun. YouTube kanalımızda tarihi belgeseller var, lütfen bunları izleyin. Abone butonuna basarak abone olmanızı istiyorum. والى اللقاء والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته